Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere vadeli işlemlerde nasıl kar edebileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi e, Fitfi Token'de short girmiştim on x. Şu an beş buçuk dolar kardayım. Sizle beraber isterseniz karı kapatalım. Daha fazla bakmayacağım. Zaten nasıl bir pozisyona giriş stratejimi anlatacağım sizlere. Daha fazla kar da olabilir. Kar biraz düşebilir de. O yüzden biz direkt karımızı alalım, beş buçuk dolarımızı. Bugün neredeyse yüz lira para ediyor. Şöyle bakarsak sevgili dostlar, bir saatte e, oluşan negatif uyumsuzluk vardı. Burada şöyle R S I'yi ben size göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın yükselmiş, bu da yükselmiş ama burada bir düşüş eğilim var. Buna biz negatif uyumsuzluk diyoruz ve ben burada short açmıştım gördüğünüz gibi. Ee, ben dört bin beş yüz yazmıştım ama şu an için dört bin beş yüze e, gelmeyi bekleyemedim. Az da olsa bir kar almışız beş buçuk dolar. Diğer pozisyonlarım long'da. Bunlar benim e, düşük kaldıraçlı olduğu için bir x ve iki x olduğu için uzun vadeli tutuyorum. Ama kısa vadelilerde böyle e, on x açmıştım gördüğünüz gibi. on x açacaksanız